Merhaba arkadaşlar. Java başlangıç eğitimimize hoş geldiniz. Bu eğitim bölümümüzde herhangi bir editör aracı kullanmadan sadece komut satırını kullanarak bir Java programını derlemeyi ve çalıştırmayı öğreneceğiz. Komut satırı programlamanın en önemli araçlarından biridir. Yazılımcıların çoğu Eclipse, IntelliJ, Visual Studio gibi IDE denilen editör araçlarla kodlama yapar. Komut satırına ise çok nadiren ihtiyaç duyar. Ancak nadir dahi kullanılacak olsa komut satırındaki temel işlemleri bilmek işinizi çok kolaylaştıracaktır. Benim kişisel tavsiyem tüm yazılımcıların komut satırını çok iyi öğrenmeleri. Hatta mümkünse Unix komut satırına aşina olmaları. Bash adı verilen komut satırı üzerinde çalışan programlama dilini de öğrenmeleri. Entegrasyon gerektiren, dosya ve metin işlemesi gerektiren işlerde komut satırına hakimiyet işinizi çok kolaylaştırır. Bu derste Java'nın en önemli ve en çok kullanılan iki komutunun nasıl kullanılacağını öğreneceğiz. Javac ve Java. Bu derse başlamadan önce Java SDK'sının kurulması ve sonra bunun bulunduğu dizinin Windows'un path ortam değişkenine eklenmiş olması gerekir. Java SDK'yı ekranda gördüğünüz linkten indirebilirsiniz. Java SDK'yı kurduktan sonra SDK'nın bin klasörünü path'e eklememiz gerekiyor. Bunun için önce Windows'ta Environment Variables veya ortam değişkenleri adındaki ayar penceresini açmamız gerekiyor. Bunun için Windows'un başlangıç menüsünden bilgisayar seçeneğine sağ tıklayıp açılan menüden özellikler seçeneğine girelim. Karşımıza çıkan pencerede gelişmiş sistem ayarları linkini tıklayalım. Açılan yeni pencerede gelişmiş sekmesini tıklayıp ortam değişkenleri butonuna girelim. Buradan System Variables veya sistem değişkenleri altında Path değişkenini seçip düzenle butonuna tıklayalım. Java SDK'sının kurulu olduğu dizinin yolunu değişken değeri alanına eklememiz gerekir. Dizinin yolunu bulmak için başlangıç menüsünden bilgisayar seçeneğine girelim. C diskinden Program Files altında bulunan Java klasöründen JDK klasörüne girelim. Burada bulunan bin klasöründen en üstteki dizinin yolunu kopyalayalım. Şimdi biraz önce açtığımız değişken değeri alanının sonuna kopyaladığımız bu dizin yolunu yapıştırmamız gerekiyor. Ancak yapıştırmadan önce bu alanın sonuna noktalı virgül koymayı unutmayalım. Pencerelerin tamam butonlarını tıklayarak hepsini kapatalım.
Önce sıfırdan yeni bir proje klasörü oluşturalım. Klasörü istediğiniz yerde istediğiniz isimle oluşturabilirsiniz. Ben C altında projeler adında bir klasör oluşturdum. Tüm projelerimizi bu klasörün içine toplayalım. Şimdi yapacağımız proje için ders 01 adlı bir klasör oluşturalım. Şimdi komut satırını açalım. Bunun birkaç yolu var. Benim en çok tercih ettiğim yol Windows R kısa yol tuşunu kullanarak yapmak. Bu kısa yol çalıştır yani Run penceresini açar. Bunun içine cmd yazıp Enter tuşuna basalım. Windows'un komut satırı penceresi karşımıza geldi. Şimdi projemizi oluşturacağımız klasörün içine gitmeliyiz. Bunun için cd c :\ projeler yazalım. Şimdi de cd ders 01 yazalım. Böylece projemizi oluşturduğumuz klasörün içine girmiş olduk. Şimdi bu klasörde .java uzantılı kaynak dosyamızı oluşturalım. Bunun için Notepad gibi herhangi bir metin editörünü kullanabilirsiniz. Eğer özellikle alışmış olduğunuz bir metin editörü yoksa benim tavsiyem Notepad++ editörünü kullanmanız. Google'dan aratıp kolaylıkla indirebileceğiniz Notepad++ ücretsiz bir yazılımdır. Ancak kaynak kodlarınızı yazmak için kesinlikle Word veya OpenOffice gibi bir yazılım kullanmayınız. Bu programlarla çalışmak imkansız değil fakat bir sürü ekstra zorluk oluşturur. Eğer uzun vadeli olarak çok verimli bir metin editörü kullanmak istiyorsanız Sublime veya Vim kullanmayı da deneyebilirsiniz. Bu editörleri kullanmanın güzel yönü her türlü programlama dilini desteklemeleri ve çok sayıda metin düzenleme işini otomatikleştiren eklentiler sağlamalarıdır. Vaktiniz olduğunda incelemenizi tavsiye ederim. Ben şimdi Notepad++ üzerinden gideceğim. Kodumuzu yazmaya başlayalım. Public class Hello World küme parantez aç, boşluk, public static void main parantez aç, string dik parantez aç kapa, args parantez kapat, küme parantez aç, yeni bir satır, system out println parantez aç, çift tırnak, merhaba dünya, çift tırnak, parantezi kapat, noktalı virgül, yeni satır, küme parantezini kapat, yeni satır, küme parantezini kapat.
Dosyayı az önce oluşturduğumuz ders 01 klasörü altına hello world.java ismiyle kaydedelim. Dosyanın ismindeki büyük küçük harf ayrımına dikkat edin. Java için büyük harfler küçük harflerden farklıdır. Dosyanın uzantısı .java olmalıdır. Dosya isminin sonunda .txt gibi herhangi bir uzantı bulunmamalıdır. Bu dosya Java kaynak kodu dosyası oluyor. Kaynak kodu İngilizce'de source code demek. Java kaynak kodlarını doğrudan çalıştıramaz. Önce derleme veya compile etme adı verilen işlemden geçmesi gerekir. Bunun sonucunda oluşan derlenmiş dosyayı Java çalıştırır. Dolayısıyla bu iki kavramı iyi öğrenmemiz gerekiyor. 1. Derlemek veya compile etmek. 2. Çalıştırmak veya run etmek veya execute etmek. Derleme işlemi için Java SDK içinde gelen Javac programı kullanılır. Şimdi komut satırına girelim ve komutumuzu yazmaya başlayalım. Javac -classpath boşluk nokta boşluk hello world.java. Bu işlemin sonucunda hello world.class adlı bir dosya oluşturulur. Komut satırını kullanarak bu klasörün içeriğini görmek için dir komutunu yazalım. Gördüğünüz gibi burada hello world.class adlı dosya görünüyor. Aynı şekilde Windows'un Explorer'ını kullanarak da dizinin içinde bu dosyayı görebiliriz. Şimdi programımızı çalıştıralım. Programımız için şu komutu yazalım. Java -classpath boşluk çift tırnak nokta çift tırnak boşluk hello world. Dikkat ederseniz burada Türkçe karakterden dolayı bir yazım hatası oluştu. Bu sorun Windows'un yapısından kaynaklanıyor. Tüm Windows'larda bu sorunu yaşamayabilirsiniz. Ancak yaygın bir sorun olduğundan sizin bilgisayarınızda da gerçekleşmesi muhtemel. Bu sorunu çözmek için komut satırına Unicode karakter desteği eklememiz gerekiyor. Bunun için şu komutu yazalım. C H C P 65001. Ayrıca fontu değiştirelim. Fontu değiştirmek için pencerenin sol üst köşesindeki simgeye tıklayalım. Varsayılanlar seçeneğine girelim. Yazı tipi sekmesini açalım. Yazı tipi olarak Lucida Console fontunu seçelim. Tamam butonuna tıklayalım. Şimdi yukarıdaki Javac ve Java komutlarını tekrar çalıştırmamız gerekiyor. Klavyenizdeki yukarı ok tuşunu kullanarak önceki Javac ve Java komutunu çalıştırın.
Fark ederseniz Windows bu sefer Merhaba Dünya yazısının sonuna iki tane A harfi koydu. Bu sorun Windows komut satırı programının çıktı üretmesiyle ilgili bilinen genel bir sorun. Unicode karakter desteğindeki bir hatadan kaynaklanmaktadır. Bu hata programların çalışmasını aksatmayacak bir sorundur. Çünkü normalde Java programlarında komut satırına çıktı almak çok nadiren gerekir. Komut satırını daha ziyade kendimiz için, test amaçlı kullanacağız. Ancak yine de bu sorunu düzeltmek için şöyle bir çözüm uygulayabilirsiniz. Tırnak içindeki Merhaba Dünya yazısının sonuna bir boşluk koyun. Böylece programı çalıştırdığınızda Windows komut satırı sondaki boşluk tuşunu tekrarlar ve çıktı bozulmamış olur. Dikkat ederseniz Java komutunda Hello World'den sonra herhangi bir uzantı kullanmadık. Şimdi bu yazdığımız kodların anlamlarını inceleyelim. Derlemek için kullandığımız programın ismi Javac. Bu program Java Compiler kelimesinin kısaltmasıdır. Tire classpath çift tırnak nokta çift tırnak ifadesi Javac programının komut satırı opsiyonudur. Opsiyonlar çoğu zaman zorunlu değildir. Burada da zorunlu değildi aslında. Ancak bu opsiyonu doğru bir şekilde öğrenmek tüm Java yazılımcılar için zorunlu olduğundan bu şekilde gösterdim. Classpath ne demektir? Programlar genellikle tek bir dosyadan oluşmaz. Onlarca, yüzlerce, hatta binlerce dosyadan oluşur. Bu dosyaların her biri farklı yerlerde de bulunabilir. Classpath hangi dosyaları ve dizinleri kullanmak istediğimizi Java'ya bildirmemizi sağlar. Çift tırnak içerisinde nokta ifadesini kullandım. Bu noktanın anlamı current directory, yani mevcut dizini ifade etmektir. Türkçe'ye çevirirsek şunu demiş oluyoruz Java'ya. Javac programıyla hello world.java dosyasını derle. Bu derlemeyi yaparken ihtiyaç duyduğun dosyaları nokta dizininde, yani mevcut dizinde ara. Kullandığımız komutlara geri dönelim. İki farklı komut ve program kullandık. Javac-classpath.helloworld.java, İkincisi java-classpath.helloworld. İlk komutta kullandığımız program Javac. İkincisi Java. Javac compile etme işlemini yapar. Java ise derlenmiş programı çalıştırma işini yapar. Bu iki komut arasındaki bir diğer fark ise dosyaların uzantıları. İlk komutta Java dosyasını hello world.java şeklinde belirttik. İkincisinde ise sadece hello world kullandık. Bunun nedeni nedir? Bunun nedeni compile edilmiş Java dosyasının sonucunda hello world isimli bir class oluşmuş olmasıdır. Java komutuyla biz bu hello world class'ını çağırıyoruz. Hello world class'ı Java için dosyalardan bağımsız bir varlıktır.
Dosya sisteminde Hello World class dosyasını görüyorsunuz. Buradaki class uzantısı adı üstünde bir class'ı ifade eder. Class konusunu eğitimimizin ilerleyen bölümlerinde daha detaylı işleyeceğiz. Şimdilik class'ların bu şekilde çalıştığını bilmeniz yeterli. Kaynak kodlarını src dizininde saklayıp derlenmiş Java dosyalarını classes dizinine koymak nasıl olur? Aslında genellikle Java uzantılı kaynak kodlarıyla class uzantılı derlenmiş kodlar aynı klasörde bulunmaz. Çoğu Java yazılımcısı kaynak kodlarını src dizini altında tutar. Derlenmiş dosyaları ise classes veya out gibi isimlendirilmiş başka bir klasörün içinde tutar. Böyle bir durumda komut satırından derleme ve çalıştırma işlemi nasıl yapılır? Ders 01 klasörü altında iki tane daha klasör oluşturalım. Önce src klasörünü oluşturalım. Daha sonra classes isimli klasörü oluşturalım. Hello world.java dosyasını src içine taşıyalım. Şimdi komut satırına girelim. Ders 01 klasörü altına gelelim. Şu komutu vererek derleme işlemini yapalım. Javac -d classes -classpath classes src /hello world.java. Şimdi hello world.class dosyası classes klasörü altında oluşturulmuş olmalı. Kontrol edelim. Dir classes. Evet, burada bulunuyor. Şimdi bu derlenmiş Java programını çalıştıralım. Bunun için önce mevcut dizinimizi classes dizinine çevirelim. Cd classes. Şimdi şu komutu verelim. Java -classpath tırnak nokta tırnak boşluk hello world. Gördüğünüz gibi merhaba dünya yazısı ekranımızda karşımıza geldi. Javac ile kaynak kodunu derlerken -d opsiyonunu kullandık. -d destination kelimesinin kısaltmasıdır. Destination hedef anlamına gelir. Yani derlenmiş dosyaların konulacağı hedef klasör gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Javac komutunun classpath opsiyonunda neden classes dizinini kullandık da src dizinini kullanmadık? Classpath kaynak kodlarda değil, derlenmiş kodlar içinde arama yapar. Bu derlenmiş kodları bizim yazmış olmamız da şart değil. Belki internetten indirdiğimiz bir modül veya bir kütüphane vardır, bunu kullanıyoruzdur. Bu durumda classpath içine bu modülün path'ini yani dosya sistemindeki yolunu belirtiriz.
Bu eğitim bölümümüzde komut satırından bir Java programını derleyip çalıştırmayı öğrendik. Bir sonraki eğitim bölümümüzde görüşmek üzere.